Eşekleri kırktığımız kırklık var, şakşaklar var. Onları dahi bileme yapıyor bu ya. Bileme böyle yapıyor ya. Ben daha nasıl öğreneyim arkadaş, görüyorsunuz. İstersen böyle ucunda elması var, cam kesiyor, ince, kalın, araba camı, ayna, fayans, kalem odur, alet budur işte ya. Havada kes, karada kes, kavağın dalında kes. Ana nerede kesersen kes. Alet burada işte, beş liraya vereyim beyefendi. Şöyle vereceğim zaten, vereyim beyefendi. Vereceğim, tut abi tut. Şöyle bir tane vereceğim, bir saniye. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Geliyorum abi, acele etmeyin. Herkes alsın kullansın. Bak arkadaşlar elmastır bak. Ölçüyü aldım. Bunu aldım böyle, ölçüyü görüyorsun. Şöyle ölçüyü aldım. Elmasını yukarıdan aşağı alıyorum böyle. Ay ustana rahmet be. Bu işte alet bu ya. Ölçüye göre kesiyorsun kardeşim. Ne bileyim ben nasıl ölçüm varsa. Vereceğim. Beş liraya sat. Vereceğim bir saniye. İstersen renkli cam, buzlu cam, araba camı, ayna, fayans, kalebodur. Alet budur arkadaşlar. Ölçüye göre kesiyorsunuz. Kes elbise biçer gibi doğra. Bak beyefendi ölçüye vereceğim. Bir tane sizin. Geliyorum bir dakika vereceğim. Tut abi tut tut. Şöyle bir tane sizin. Ver bana, gel abi gel abi sen de yap. Gel gel gel. Sen de yap. Geç sen yap. Geç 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 utanma geç geç. Lan, lan ne utanıyorsun? Dik tut bastır abi. Şöyle dik tutuyorsun bastır çek abi. Koyma çekiyor diyor bas. Bu kadar basit ya. Allah Allah. Burası ne iş görüyor? Burası bıçak görüyor. Bak vereceğim bir saniye. Şurada bıçakları biliyor. Şuraya bak ya. Şurada bıçakları biliyor. Burada maha vereceğim bir saniye. Burada makasları biliyor. Çeviriyorsun iki tarafta. Burada kola açıyor. Burada destere dişlerine çapraz veriyor. Universal bu ya. Dünyanın en güzel aletinden bahsediyorum arkadaşlar. Vereceğim. Zaten bitti. Şurada az bir makinem var. Bu sizin. Veriyorum bir dakika. Geliyorum bir tane sizin. Vereceğim. Şöyle bir tane vereceğim bir saniye. beş lira beyler vereceğim. beş liraya satıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Havada kes, karada kes, kavağın dalında kes. Ana nerede kesiyorsun kes. Alet vereceğim. Geliyorum abi. Şöyle bir, şöyle iki mi? İki mi istiyorsun? Şöyle iki tane sizin. Şöyle geliyorum bir dakika dur. Şöyle iki tane sizin. Kaç tane abi kaç? İki tane sizin. Geliyorum bir dakika acele etmeyin ha. Allah'ım sen bilirsin. İki tane sizin. Şöyle iki tane sizin. şöyle bir, ver, vereceğim lan.
Abi sen bana para taşı.
Acele etme lan. Niye acele ediyorum? Vereceğim lan. Veriyorum abi lan. Ne, ne olacak abi? Vereceğim. Size de vereceğim. Acele etmeyin. Ben dağıtıyorum abi. Bir tane sizin. Bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin.
Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım.
Ver Allah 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 Allah. Bu nasıl sevda lan? Veriyorum geliyorum acele etmeyin lan. Acele etmeyin. Altın satıyorum. Vereceğim lan. Bir dakika geliyorum. Lan acele etmeyin diyorum. Dağıtıyorum arkadaş. Dağıtıyorum. Dağıt.
Saçları gibi uzun uzun tane tane tel tel çıkarıyor. Beş lira bak, kaybetsen üzülmem, bulsan sevinmem. Bir de getirdim bak kara lahanayı. Yenge hanım evde eline alıyor bıçağı bak, bir salata yapmaya saatlerce uğraşıyor. Yarısını tencere yarısını pencereden atıyor. Üstüne yetmez gibi bak elini parmağını kesiyor.
Yara bantıya para veriyor ablam, hayırlı sofralarda kullan bak ha. Olaya bak. Bir de getirdim bak kara lahanayı. Garnitüre gelince alttan uzun uzun kullan. Salataya gelince ortadan kısa kısa kullan. Bak anında salatan hazır. Abi beş yıldızlı otellerde kullanılıyor. Bak menülerde iki buçuk milim çeliktir. Toprağın altına göm. beş sene sonra çıkar gene kullan. Ne paslanır ne körerir. En gözde en sözde şikayet olan şey acı soğan değil mi ablam bak ha. Acıları göze mi kaçtı bıçak el parmak mı kesti? Hepsi aynı ablam. Bu da ister yemekte, ister balık tavada, ister hamsi bulamada. Bak verdiğim beş lira. Ayıp etsen üzülmem, bulsan sevinmem. Ama sayın abim bakar mısınız? Verdiğim parayı zaten benden değil abi. Şu patatesten geri alıyorsun bak ha. Bugün çocuklar bakkala markete koşuyor. Şunun yüz gramı hangi yağdan hangi margarinden belli olmayan bir patatesten bir torba cips çıkarıyor. Kendin pişir kendin ye. Abi kullan. Allah razı olsun diyeceksin. Beyler bitiyor. Son makineler. Ne rende ne robot ne de bıçak kullanırsın. Nike Dyson'ın malı. Televizyonda dahi reklamı var bak. beş lira bu makina. Hem soyar arkadaşlar hem doğrar hem salatasını çıkarıyor bakın. beş yıldızlı otellerde kullanılıyor. Bak menülerde iki buçuk milim çeliktir abi. Allah razı olsun diyeceğim bak ha, el parmakla kesmiyor bak şu bıçağı da. Bal kabuğun kabuğunu dahi soyuyor. Domatesin kabuğunu alıyor. Çocuklara yaprak cipsini çıkarıyor. Adam diyor bin lira robota verdim diyor abi. Eskişehir Kütahya arası kara tren gibi diyor. Takur tukur ses çıkarıyor. Şunun yaptığını yapmıyor abi bak ha. Ne rende ne robot ne de bıçak kullanırsın abi. Anında salatan hazır. Son makineler beş lira. Evet abi, var mı isteyen devamı?
Kalkmıyorlar adam, kaldıramıyorum, kalkmıyor.
Damat sandalye getireceğim mi dayı?
Ama bir dakika acele etmeyin. Bak şurada görüyor. Ay maşallah.
Sandalye almayan mı sandalye?
Görüyorsun lan. Oy bir dakika.
Damat ya.
Damat tıraş olacak. Ben bu damat tıraşlarından para almıyorum. Okulda talebe hocasını, evde karı kocasını yapmalı. Neyini? Tabii ki tıraşını. Bak şimdi arkadaşlar. Arkadaş ne diyor? Yanlardan diyor hafif al. Tabii. Tabii yandan, sağından, solundan. Neremi, neremi, her yerini, saçını, sakalını, emmini, dayını, atını, itini bak arkadaşlar. Bak bak bak, bak, dur lan dur. Bico bir dakika, Bico bir dakika dur lan, bir dakika dur. Tabii tabii tabii. Aa, vay kardeşim vay, hoş geldin, sefa geldin, ne iyi ettin geldin. Bak burada görüyorsun ben çiftlikte çalıştım, Tiflis'te. Bakın böyle görüyorsunuz Mollaoğlu'nda, Tiflis'te. Aa. Görüyorsunuz Lilo Pazarı'nda, vay kardeşim. Da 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 da. Ben burada görüyorsun Gürcistan'ın çok ekmeğini yedim. Aa, on üç tane ülke dolaştım, seksen vilayet. Ama ben adını nereden sayayım? Ben adını nasıl sayayım? Kol baş olursa olsun ya, gelsin. Tıraş olacak baş olsun bana. Bedava. Tıraşlar bedava. Acele etme. Hemen daha, hemen dağıtacağım, acele etmeyin. Ben şu aleti şuradan. Var arkadaşım görüyorsunuz ki buna aa, Şöyle izah edeyim. Bir dakika dur. Şöyle bakalım. Bir tire, gene, güye, sirke. Önce ilaçlama, arkadan tıraşlama yapıyorum.
Beş lira, beş lira, beş lira.
Şu aleti ben beş liraya satıyorum. beş lira verip böyle bir alet alana yanında bir paket jilet veriyorum. Jilete bak, jilet nasıl değişiyor bak arkadaşlar. Şöyle bakalım bak, jiletler nereden nasıl değişiyor bak. Açtın, bak şurada görüyorsun. Sizlere vermiş olduğum jiletten kullanıyorum. Yani başka bir jilet yok yani bak arkadaşlar. Görüyorsun bende yalan da yok, hilaf da yok. Size vermiş olduğum jiletlerden takıyorum. Bir jilet taktığın zaman beş kişi tıraş yapabiliyor bu alet. Bak açtın, şöyle alayım. Bir dakika dur abi. Ay. Şöyle deliğini deliğine, yarını yarına getirin jiletlerin. Üstüne de kapağını kapadın, hemen tıraşa başlayacağız. Acele etmeyin. Ay pasiba pasiba dur baba baba. Hacı Usta, Hacı Usta, Hacı Usta. Pasiba pasiba Hacı Usta tut. Hay kardeşim, hay kardeşim vereceğim, vereceğim bir tane size. Kaç tane? İki tane istiyor abi. Versene abi iki tane. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle bak vereceğim. Aç abi şuradan iki paket jilet ver abi şuradan. Vereceğim abiye ver abi hemen. Versin başım üstüne, başım üstüne. Bak ver kardeşimize ver. Geç, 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 geç. Beyefendi buyurun. Vereceğim bir saniye. Herkes alet. Bir dakika az dur, az dur abi. Hemen. Ya bismillah. Bak ais. Şimdi bak böyle kara yolları dozeri gibi düzlüyor. Bak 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 köylünün tırpanı bir biçiyor. Şu tıraşın güzelliğine bakın. İki dakikada kardeşim. Başını daramasını bilmiyor mu? Eve geleyim de başını ben mi darayım? Evde ver yengenin eline, yenge başını darasın. Benim elime verecek hanım yok. Beni bulamazsınız arkadaşlar. Beni nerede bulacaksın? Ben bugün varım, yarın yokum. Ben on üç devlet seksen vilayet gezdim. Bak şu aleti tanıtıyorum arkadaşlar. Bak, bak bu hem sanat öğretiyorum bak. Önce bir çapraz yapıyoruz. Sonra yukarıdan aşağı hop bak bak bak.
Bir beş lira ver.
Ya vereyim efendim.
Beş lira ver.
Derhal dağıtıyorum, acele etmeyin. Herkes, herkesin aletini vereceğim bak.
Başı yarısı kaldı.
Ben şimdi ben göstereceğim şimdi sana.
Beyler vereceğim, herkes aletini alsın, kullansın, faydalansın. İki beş lirası olan var mı?
Kesiliyor.
Bak bak bak. Bak şöyle yırtıyorsun şuradan, şöyle şuradan yırtıyorsun, şuradan aç.
İki tarafını takacağız. Şöyle yaptın mı? Bir tane buraya, bir tane buraya.
Basit abi, şu da aynı. Böyle yırtıyorsun, açtın, jilet yerine koyuyor.
Kısalar için ustura gibi kullansan buraya takacaksın, tamam mı?
Evet, iki beş lirası olan var mı? Şunu iki beşlik yap abi. İki beş lirası olan var mı arkadaşlar?
He, tabii iki tane.
İki beş lirası olan.
Tek taraf.
Cebinde iki beş olan var. Abi bir zahmet abi. Ay sağ olun. Bak arkadaşlar, benim işçim, benim çiftçim, benim köylüm.
Yok, bu taraf değil. Zaten burada şey yeri var bunun.
Amiri, memuru, hacısı, hocası, karısı, kocası, işçisi, çiftçisi, zengini, fakiri, dulu, yetimi.
Çocuklar da bilir yani. Şekli burayı tak, mandala takacak. Tamam mı? Mandala takacak.
Herkes aletini alsın, kullansın.
Al.
Al, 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 al. Ver abiye ver, abiye ver, abiye ver.
Sen beş lira mı verdin? Tamam. Al şu beş liranın üstünü.
Verdi mi abiye, verdi mi? Verdi.
Verdim beş lira.
Ha, şöyle koyalım, şurada dursun.
Bu da böyle açılıyor.
Şimdi arkadaşlar bak, şimdi sanatın kötüsü olmaz. Al efendim ne demiş? Bana bir kelime öğretenin kırk yıl kölesi olurum demiş.
Evet, ya bu ustura gibi kullanacağın zaman takar.
E ben de sana bak görüyorsun tıraş öğretiyorum. Fena bir şey. Bak görüyorsun darak darıyor, jilet kesiyor be. Az mı alıp almak istiyorsun? Saçını az dara. Fazla mı almak istiyorsun? Fazla dara. Hey, vay kardeşim vay.
Vay kardeşim, hemen daldan hem kabaktan. Ay maşallah.
beş lira, beş lira, beş lira.
Beş lira. Ay sağ ol be kardeşim.
Belediye sen kendi yardımcın yaptın ha en sonunda.
Gerçekten ay sağ ol abi. Allah razı olsun. Beyefendi bak burada görüyorsunuz ki burada. Bak burada baba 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 hop darıyorsun alıyorsun, darıyorsun alıyorsun, darıyorsun alıyorsun. Beyefendi bak burada kulak kenarlarını böyle favulleri, favul başı, ense tıraşı, saçı, sakalı, emmini, dayını, atını, itini kır ya. Vereceğim at, geç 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 geç. geç. Hadi, at da kırkar, it de kırkar, a kişine danışıyorum ben. Paranı kırkarsan kır. Ver abi, boz abi, boz abi. Abi.
Abiler gerçekten çok güzel bir makine.
Dikeceğin kumaş altına koyuyorsun. Temiz kumaş getirdin. Altına bunu koyuyorsun. Zımba basar gibi. Hadi güle güle kullanın. Pantolonlarda, eşofmanlar, pijamalar, gömlek yakaları, nevresim takımları, perdelerimizde kalem gibi böyle diker gider kardeş. Ne pili var, ne şarjı var, ne elektrik var. Buyur. Olay bu. on lira. Çok.
Çok güzel bir makine. Şöyle bir izah edelim abi. Bunu yapan Rum abi. Kıbrıs'tan getirdik bakın. Burada deposu var abi. Kilidi var, şak diye kapanır. Fırçası tüfek harbi kıllarından, özel beygir kuyruğundan arkadaşlar bakın. İnan üç yüz on yedinci bölge karayolları kreyderi gibi ne var ne yok abi, saniye sürmüyor. Hepsini alır depoya kilitler. Gram çöp dahi bırakmaz. Aç kapağını, böyle boşalt çöp tenekelerine bakın. Abi şu makina sigaranın tütününü, sigaranın bütününü, inan ne var ne yok arkadaşlar hepsini toplar bakın. Saniye sürmüyor abi. Sen evde elektrik şarj yakana kadar bakın. Bu ne yaptı abi? Saniye sürmüyor arkadaşlar. O iş bitti, bitti. Abi halıya fön çekti. Bu kadar çöpü ne yaptı? Aldı depoya kilitledi abi. Aç kapağını, aynen damperli kamyon gibi boşalttı abi. Çöp tenekelerine bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir makine. Kıbrıslardan, gümrüklerden.